Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben Cübbesiz Mahmut. Bugün on beş Ekim iki bin yirmi. Videomuzun konusu Risale-i Nurcuların Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerini Kur'an'ın üzerine ne kadar geçirip geçirmediğini ispat etmekle ilgili. Kendilerine sorsanız kabul etmezler ama uygulamada Risale-i Nur, yani bu mektuplar Kur'an'ın üstünde bir eserdir. Bakın eşit de demiyorum, Kur'an'ın üstünde. Kendi sohbetlerine gittiğiniz zaman, Risale-i Nur sohbetlerine gittiğiniz zaman şöyle bir uygulama olur. Çay, pasta, kek, börek, onlar mecburen olması lazım. Sonra ne oluyor? Sonra Risale-i Nur okunuyor. Risale-i Nur anlamak için de ayete bakarlar. Yani Kur'an yardımcı kaynak. Asıl eser Risale-i Nur. Dikkat edin uygulamalarına. Yıllarca Kur'an okunmayan yerler de vardır. Onları bir kenara koyuyoruz. Kur'an okuyanları söylüyorum. Kur'an okuyan Risale-i Nur'u anlamak için Kur'an okur. Olması gerekenin tam tersi. Eğer okuduğunuz bir kitap sizi Kur'an'a götürüyorsa sorun yoktur. Ama siz bir kitabı okuduktan sonra o kitabı anlamak için Kur'an'ı yardımcı kaynak olarak bakarsanız bu büyük bir problemdir. Şimdi bakın Risale-i Nur nerede, hangi amaç ve niçin okunuyor? Hep beraber örnek bir video şuradan açayım ve dinleyelim. Bakalım ne diyor Risale-i Nurcumuz.
Dokuzuncu kelime biyedil hayır. Ya
Dokuzuncu kelimeden başlıyor. Videonun önü de vardır da çekmemişler. Belki birden belki beşten başladı. Dokuzuncudan başlıyor. Dikkat edin dokuz dediğine. Başlıyoruz.
Dokuzuncu kelime biyedil hayır. Yani her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz amal saliha yanında kaydedilir. İşte şu kelime cin ve insanı nida edip müjde veriyor. Diyor ki, ey biçareler, mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah malımız harap olup sayemiz heba oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip meyus olmayınız. Çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Her ameliniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayır yapabilecek Zat-ı Zülcelal sizi celbedip yer altına muvakkaten durdurur. Sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti. Rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet, meşakkat bitti. Ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın defter amalının sayfeleri ve hidematının sandıkçaları olan tohumları, çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı, belki yüz derece aslından daha bereketli bir tarzda muhafaza eden, neşreden Kadir-i Celal elbette sizin de nitacı hayatınızı öyle muhafaza ediyor ve hizmetinize pek kesretli bir surette mükafat verecektir. Onuncu kelime ve huve alâ külli şeyin kadir.
Şimdi onuncu kelimeye geçti arkadaşlar. Ee, bu sure ya da ayet değil. Gördüğünüz gibi ölüyü okuyor.
Yani o vahittir, ahaddir, her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Bir bahar halk etmek, bir çiçek kadar ona kolaydır. Cenneti halk etmek bir bahar kadar ona rahattır. Her günde, her senede, her asırda yeniden yeni icat ettiği hadsiz masnunatı nihayetsiz kudretine nihayetsiz insanlarla şehadet
Şimdi şuradaki şahsa dikkat edin. Önce kendimi kaldırayım. Bakın buradaki bu şahıs Bediüzzaman Said Nursi'nin sünnetini yapıyor. Takke rengi aynı, kaşkol rengi aynı. Kamera kendisine döndüğü zaman boynundan alıyor. Bunu Bediüzzaman Said Nursi moduna geçiyor şekil olarak. Aynı bizim cübbelilerin peygambere yaptığını yapmaya çalışıyor.
ederler. İşte şu kelime dahi şöyle müjde eder, der ki: ey insan, yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, bir mahallı saadet senin için ihzar edilmiştir. Senin şu fani dünyana bedel, baki bir cennet seni bekler. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halık-ı Zülcelal'in vaadine iman ve itimat et. Ona vaadine hulfetmek muhaldir. Kudretinde hiçbir cihette noksaniyet yoktur. İşlerine az müdahale edemez. Senin küçük bahçeni halk ettiği gibi cenneti dahi senin için halk edebilir ve halk etmiş ve sana vaat etmiş ve vaat ettiği için elbette seni onun içine alacak. Madem bir müşahede görüyoruz, her senede yeryüzünde hayvanat ve nebatatın üç yüz binden ziyade envalarını ve milletlerini kemal-i intizam ve mizan ile, kemal-i sürat ve suhuletle haşredip neşreder. Elbette böyle bir Kadir Zülcelal vaadini yerine getirmeye muktedirdir. <clears throat> Hem madem her senede öyle bir kadir mutlak haşrin ve cennetin numunelerini binler tarzda icat ediyor. Hem madem bütün semavi fermanlarıyla
Ee, bakın arkadaşlar, burada tekrar göstermekte fayda var. Ölüye okuyor. Yani oraya gelenlere değil. Bakın burada başucunda durmuş, tam ölünün başucunda burada ölüye okuyor. Yani gelip dinleyenlerin suratına bile bakmıyor. Yani burada sakın aklınıza oraya gelenlere okuyor diye gelmesin. Bizzat ölüye okuyor. Kurduğu cümleleri teker teker dinleyin. Ölüye söylüyor.
ile saadet ebediyi vaat edip cennet müjde veriyor. Hem madem bütün icraatı ve şunat hak, hak ve hakikattır ve sıdk ve ciddiyetledir. Hem madem asarının şehadetiyle bütün kemalat onun nihayetsiz kemaline delalet eder ve şehadet eder ve hiçbir cihetin naks ve kusuru onda yoktur. Hem madem hulful vaat ve hilaf ve kizb ve aldatmak en çirkin bir haslet ve naks ve kusurdur. Elbette elbette o Kadir Zülcelal, o Hakim Zülkemal, o Rahim Zülcemal vaadini yerine getirecek, saadet ebediye kapısını açacak, Adem babanızın vatan asisi olan cennete sizleri ey ehli iman idhal edecektir. on birinci kelime ve ileyhil masir, yani ticaret ve
Ee, burada zoomlayarak gösterdiği mezar taşı Bediüzzaman Said Nursi'nin vekili müdafai merhum. Yani e, birbirlerine vekil tayin edip e, devam ediliyor silsile. Zoomlayarak onu gösteriyor. Yani oradan oraya, oradan oraya silsile devam ediyor. Şu anda Risale-i Nur'u başucunda okuduğu kişi de yine Said Nursi'nin talebelerinden, e, tab e, ismini orada göreceksiniz. O şahıs, bakın şimdi bakalım beraber.
Cumhuriyet için mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp, vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen
Evet. E, şimdi şurada görüyor musunuz? Bakın. E, bu gariplerim de okunanı Kur'an zannediyor, elini açıyor bazıları. E, orada Yasin falan okunduğunu zannediyor garibim herhalde. Türkçe olmasına rağmen. Ya da bile bile yapıyor, bilemiyorum. Ama yalnız değil. Biraz sonra göreceksiniz. Daha bunun gibi kaç kişi var öyle. Evet.
Halik-i Zülcelal'ine dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. Yani bu dar faniden gidip dar bakide huzur-u kübraya müşerref olacaklar. Yani esbab dadasından ve vesayetin karanlık perdelerinden kurtulup Rabb-i Rahimlerine makar saltanat ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. <clears throat> Doğrudan doğruya herkes kendi Halık'ı ve mabudu ve Rabbi Seyyidi ve Maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar.
E, bu gördüğünüz şahıs da ellerini açıyor. Gösterdikleri saygı bu. Bilerek ya da bilmeyerek.
İşte şu kelime bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki: ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk olunuyorsun?
Bakın burada da var. Bu insanlar maalesef şu yaşlarda bunların tuzağına düşüyorlar ve gidiyorlar mezar başında Risale-i Nur okuyorlar.
otuz ikinci sözün ahirde denildiği gibi dünyanın bin sene mesudan hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi bin senesi bir saat
Mustafa Sungur, bin dokuz yüz yirmi dokuz doğumlu, iki bin on ikide vefat etmiş Said Nursi'nin talebelerinden. Onun başucunda okunuyor bu Risale-i Nur.
rü'yet-i cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe huzuruna gidiyorsun. Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda ve bütün mevcudat-ı dünyeviyedeki hüsn ve cemal, onun cilve-i cemalinin ve hüsn-i esmasının, hüsn-i esmanın, esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet, bütün letaifiyle bir cilve-i rahmeti ve bütün iştiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazbeler bir lemay muhabbeti olan bir ma'bud-u lem yezelin, bir mahbub-u la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgah ebedisi olan Cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısını ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde ediyor, veriyor ve diyor ki: ey insan, fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye ve kesrette dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiniz, tevehhüm edip düşünmeyiniz. Siz fenaya değil bekaya gidiyorsunuz. Ademe değil vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil alem nura giriyorsunuz. Sahip ve malik hakim tarafına gidiyorsunuz. Ve Sultan Ezeli'nin payitahtına dönüyorsunuz. Kesretle boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi gördünüz mü? Risale-i Nur nerede okunur? Ayet midir? Biz insanlara diyoruz ki ayetler ölüye değil diriye okunur. otuz altıncı Yasin suresinin yetmişinci ayeti diyor ki biz Kur'an'ı diri olanları uyarmak için indirdik. Yasin suresi elli bir elli ikide diyor ki ikinci sure üfürüldüğünde bütün ölüler kabirlerinden kalkarlar ve kalplerinden, kabirlerinden kalkanlar derler ki bizi kim uyandırdı tatlı uykumuzdan derler diyor. Kabirde uyuduğumuz ayetlerde var. Ölüye hiçbir şey işittiremezsiniz ayetlerde var. Kur'an sadece dirilere indi ayette var. Bütün bunlara rağmen biz mezara Kur'an okunmazı anlatırken adam Risale-i Nur'u okuyor ya. dokuzuncu mektup, onuncu söz, on birinci söz, on ikinci söz kaçtan başladı kaça kadar gidiyor Allah bilir. Yorumların altına daha halen Risale-i Nur'u savunacak yazılar yine gelecektir. Size hakikati anlatmak, ineğe tapan bir adama git ineği kes, sütünü iç demekle aynı şey. Hiçbir Hindu biz söyledik de gidip ineği kesmez, sütünü de içmez. Ama düşünürseniz, aklederseniz bir gün o ineği bırakırsınız. Sizin de bu uyduruk hikayeleri bırakmanızı dilerim. Lütfen en azından okuduklarınızı bir anlamaya çalışın. Meale onay veren nurcular Risale-i Nur'u sadeleştirmezler. Türkçe'ye çevirmezler. Oradaki ihata ihata olarak kalır. Dikkat edin. Her kitap sadeleştirilir. Elmalı Hamdi Yazır'ın sadeleştirilmiş on çeşit meali vardır. Risale-i Nur'un sadeleştirilmesine müsaade yoktur. Türkçeleştirilmesine müsaade yoktur. Eski Türkçe kalmak zorundadır. Müsaade etmezler. Orijinalliği bozulur diye. İsterseniz kendileriyle bir konuşun. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle Allah'a emanet olun.